Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile FIFA World Cup oynayacağız. Ama e, alt köşede gördüğünüz üzere amatör zorlukta. Ben aslında buradaki bütün maçları kaydettim falan işte. Kayıtlar silindi. Ben de çok sinir oldum. E, tablet falan fırlatmıştı işte falan. Ben şu kamerayı bir açıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar bu arada. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bayındır Spor forması. Bir tane daha var ama onun altlığı yok. İsteyenlere veririm. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada kaybettiğimi görsem maçtan çekil diyeceğim. Sonra tekrar maça gireceğim. Böyle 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 böyle. İlla bir maçta kazanacağım. Kazanan kadar yapacağım. Yani bu video bir otuz dakika falan olursa hızlandıra hızlandıra kese kese siz onu bir on dakikaya ayarlatırım ben. Çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar gireceğim.
Lan hakem topu aldı ayağına. Bu Romeo bende var bu arada. Defansta bir tane Romeo diye bir adam var, o bende var. Bak bu önümdeki. Alıyoruz. Alıyoruz kupayı. Alıyoruz mu? Bak. Amatörde ilk defa alacağım bu arada. Genellikle ben acemide kendimi denemek için acemide oynuyorum.
Ayrıca o kayıtlarımda seslerim kötü geliyormuş. İki sebepten dolayı kayıtlar boşa gitti. Yakın bir zamanda bu arada Ronaldo gidecek. Yine Joao Felix gelecek. Tiki. What the fuck? Ortaya at. Hmm. Aldık o kupayı. Maç bitti. Bitti, kazandık. Sizi şu üstüne koyacağım. yirmi bin jeton. İkinci paketimiz. yüz bin jeton. Güzel. Önce biz on altı olduk. sekiz bin jeton daha. Sizi şuraya koyacağım. Görevlere girelim mi? Arkadaşlar nereye koyacağım bilmiyorum. Şunları toplayalım. Çıkacak mı acaba?
Arkadaşlar böyle kadro var. Şöyle şurada Dudek, Özcan, Aktürkoğlu, Girt, Aliria, Gabriel Jesus, Romeo, Charger, Makeke, Kimpembe, Essien. Zaten şu alttakiler ikon. Bunlar böyle pahalı şeyler. Hatta şurada bunlar satılmıyor. Pazardan gösterilebiliyor ama şöyle fiyatları. Hı. Şey bak. Önceden tıklıyorum bak. dört milyon. iki buçuk milyon. dokuz yüz. Yani ben artık yayın kullanmıyorum ben ya. Ben Aktürkoğlu, Kimpembe, Dudek falan. Dudek altı milyonmuş. Tatarşun şu vardı ya. Ben bundan nefret ediyorum. Bu büyük acılık. Şöyle takas edelim, altyapı diyelim. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın ve bay bay.